Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere dairemize bulunan peteklerin, ısınmayan peteklerin havası nasıl alır, sizlere onunla ilgili video çekeceğiz. Havamızı alırken bizlere ya tornavida ya da pürjür anahtarı dediğimiz malzemeler lazım olacak. İlk başta tabii akan suyun yere akmaması için bir tane kap lazım. Gördüğünüz gibi pürjür anahtarı size şöyle göstereyim. Ya da bu herkesin evinde bulunmayan bir malzeme. Böyle tornavidayı bu yere şey yaparak açabilirsiniz. Ama bu hırdavatçılarda satılan bir malzeme, daha kullanışlı oluyor. Böyle açaraktan havamızı alıyoruz. Hava alırken bu içindeki yuvayı fazla çevirmememiz gerekiyor. Yoksa bu yerinden çıkar. Su tazikle dışarı akmaya başlar. Gördüğünüz gibi havamız şu an çıktı. Fakat biz bir müddet daha alacağız. Çünkü ara ara kabarcıklar olduğu için tekrar hava geliyor. Gördüğünüz gibi su biraz pis oluyor. Kalorifer suyu genelde pistir. Tabi bu temiz hali daha kara, daha pis su olabilir. Evet, hala ufak tefek hava geliyor. Evet, gördüğünüz gibi havamız bitti. Evet, tekrar az bir şey daha geldi.
Tamamdır. Hava işlemimiz bitti. Kapatıyoruz. Daha sonrasında ise eksilen basıncı tamamlamak için kombinin altından göstergemizi 1,5 bara gelecek şekilde suyu tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz malzeme pürjör anahtarıdır. Bunu bütün hırdavatçılardan temin edebilirsiniz. Yoksa bu normal tornavidayla da işimizi görüyor. Fakat bu tornavidayla hava alma sırasında bu yuva bazen bozulduğu için tornavidayla hava alma işlemi biraz zorlaşıyor. O zaman bu pürjör anahtarını kullanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.